Profesör Doktor Mehmet Haberal dünyayı Zoom üzerinden başkent Ankara'da buluşturdu. Türkiye Organ Nakli Derneği ile Türk Dünyası Transplantasyon Derneği öncülüğündeki uluslararası sempozyum 2 gün sürdü. Başlık karaciğer tümörleriydi. Toplantıya Türkiye'den katılan bilim insanları Kızılcahamam Patalya Termal Otel'de buluştu. Dünyanın dört bir köşesinden 100'ü aşkın bilim insanı ise pandemi nedeniyle video konferans yoluyla katıldı.
Treatment modalities like chemotherapy, radiotherapy.
Profesör Doktor Mehmet Haberal, Profesör Doktor Gökhan Moray, Profesör Doktor Sedat Boyacıoğlu'yla Profesör Doktor Ahmet Gürakar'ın başkanlığını yaptığı ilk oturumda ilk sunumu Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor Özden Altundağ yaptı. Hepatoselüler karsinom için sistemik tedavide son gelişmeleri anlattı.
And happy meeting to everyone. I would like to thank the organizing committee, specifically Dr. Haberal, for giving me the opportunity to present recent just point out just one old options, but not
Organizasyon komitesine özellikle de Sayın Doktor Mehmet Haberal'a çok teşekkür etmek istiyorum. Daha önceleri son evre tedavilerinde tek seçeneğimiz kemoterapiydi.
almost angiogenesis are mediated by hepatocellular cancer. Multidisciplinary team evaluation is essential.
Şu an kanser tedavisinde tümör biyolojisini çok iyi bilmemiz sayesinde yepyeni bir döneme girdik.
We have to discuss every single patient in a specific tumor board meeting. And the
Artık doğrudan tümörü hedefleyen yeni nesil hedefe yönelik terapi ilaçlarımız mevcut.
expertise with resection, transplantation, and also interventional radiology.
Profesör Doktor Handan Özdemir de tümör patolojisi açısından değerlendirme yaptı.
In necrosis has been sparked by the recent discovery of different forms of necrosis that stroke immune-regulated pathways.
Hepatoselüler karsinom gelişimi esas olarak karaciğerle sınırlıdır ve lokal invaziv bir büyüme gösterir.
These types of regulated serine threonine protein kinase 1 and 3.
Kolanjiyoselüler karsinomlarsa uzak organlara metastaz yapma eğilimindedir.
RIPK1 and 3 are the critical Surgeons to believe that normally result in caspase-dependent apoptosis can be shifted to necroptosis via inhibition of caspase activation.
Heparositlerin kronik karaciğer hasarı sırasında farklı kanser türlerine dönüşmesinin nedeninin yüksek derecede hücresel plastisiteye sahip olmaları olduğu düşünülmektedir.
In the tissue, we can show it with some kits.
Profesör Doktor Fatih Boyvat ise iyi huylu karaciğer tümörlerinde ameliyatsız tedavi yöntemlerini aktardı.
Embolization for Angioblastomas is
Hemanjiyomlar tekrarlanma sıklığı %3-20 olan iyi huylu mezankimal karaciğer tümörleridir.
the only thing that we have
Hemanjiyomlar en sık 40 ve 50'li yaşlardaki kadınları etkiler.
exceed 30 milligram bleomycin
Lipiodolla karıştırılmış bleomisinle embolizasyon dev karaciğer hemanjiyomları için etkili bir tedavi yöntemidir.
angiomas.
Başkent Üniversitesi'nden girişimsel radyolog Özgür Özen de karaciğer kanserlerinde ameliyatsız tedavi yöntemini anlattı.
Most of these patients were referred.
İlk oturum Başkent Üniversitesi Alanya Hastanesi Radyoloji Anabilim Dalı'ndan uzman doktor Suzan Bahadır'ın sunumuyla sona erdi.
The biopsy revealed inflammatory changes.
Regression of the lesions.
I sure will. Thank you very much.
Okay.
Thank you very much for the invite. Thank you.
Okay, well, thank you.
Verilen arada Profesör Doktor Mehmet Haberal, öğretim üyeleri ve tıp fakültesi öğrencileriyle bir araya geldi.
And
İkinci oturum Adana Başkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Özgür Özyılkan'ın sunumuyla başladı.
we have a lot of 5% and gynecoplasty is related cholangiocarcinoma. Here we see
Daha nadir görülen karaciğer kanserlerini ele aldı.
hepatocellular carcinomas are
Hepatik anjiyosarkoma tüm karaciğer tümörlerinin %2'sini oluşturur ve sirotik değildir.
by my colleagues. And now I'm going to give some information about non-hepatic hepatocellular carcinoma and also cholangiocarcinoma.
Kendini karın bölgesinde ağrı, kilo kaybı ve bitkinlik olarak gösterir.
And we are dealing with malignant tumors. And I don't know, perhaps liver cancer is the sixth most commonly diagnosed cancer.
Hastalık genellikle çok hızlı ilerler ve ölümle sonuçlanır.
Mostly in my country,
İran'dan doçent doktor Roya Dolatkah 2020 küresel kanser istatistikleri hakkında bilgi verdi.
Oncology Research Center. Global Cancer Statistics 2020 about the liver cancer incidence and mortality pattern in the world.
2020 istatistiklerine göre karaciğer kanseri hem kadın hem de erkeklerde %4,7, ilk bir oranla en yaygın 6.
You know that Global Can Project for liver cancer, according to last Global Cancer Statistics 2020, liver cancer was the sixth most common cancer in both sexes in the world.
kanser türü ve %8,3'lük oranla da 3. en yaygın kanserden ölüm nedenidir.
And accounted for, and you can see the marginal increase was the result of International Agency for Research on Cancer estimates the incidence and
2020'de karaciğer kanseri yüzünden 906 bin yeni vaka ve 830 bin ölüm gerçekleşmiştir.
For to Professor Haberal and Turkish.
Oturum Başkent Üniversitesi'nden doçent doktor Onur Aydın, Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Dorina Esendağlı ve Radyoloji Anabilim Dalı'ndan uzman doktor Rahime Sezer'in sunumlarıyla devam etti.
Because when I first looked, he didn't change.
Diffuse peritoneal FDG uptake and also peripheral areas of
Son oturumda Başkent Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı asistanlarından Lara Kavasoğlu, Rusya'dan Oleg Olisov, İran'dan Roya Dolatkah, Başkent Üniversitesi Gastroenteroloji Bilim Dalı'ndan Doçent Doktor Didem Özer Etik, Nomingerelt Zeverdoş, Adana'dan öğretim görevlisi Doktor Filiz Aras, Sakarya Üniversitesi'nden uzman Doktor Emrah Akın, Başkent Üniversitesi'nden uzman Doktor Rahime Sezer bilimsel sunumlarını yaptı.
hemorrhage or
Profesör Doktor Mehmet Haberal çalışmalarından ötürü meslektaşlarını tebrik etti.
I really don't want it, but unfortunately, this because of this pandemic,
Hepinize çok teşekkür ederim.
we have to do this.
Bu tür bir toplantının bu şekilde gerçekleşmesini istemezdim ancak maalesef biliyorsunuz pandemi nedeniyle bu şekilde çözmek durumundaydık.
But I'm always saying that there's something, for instance, in the
Bu pandemi yakında sona erecek ve yakın gelecekte tekrar şahsen görüşebileceğiz. Çünkü bizlerin yardımına ihtiyacı olan birçok kronik organ yetmezliğinden muzdarip hastamız var.
many problems when you face this, it's one
Maalesef çok sayıda problemimiz var. Bu sorunlardan bazılarının çözümü için ülke dışından yardım bekleyemeyiz.
us, when you meet each other, you can talk.
Çok çalışıp birbirimize yardım edip destek olacağız. Hastalarımıza yardımcı olacağız ve ülkemiz için bir şeyler yapmış olacağız.
And I'm always appreciating Atatürk and his
Hep söylerim, ne mutlu ki ülkemiz var. Atatürk ve silah arkadaşlarını hep şükranla anarım. Bu ülkeyi kurdular ve yeni bir ülke yarattılar. Eğer bizler şimdi buradaysak bütün bunlar onların sayesindedir. Hepinize teşekkür ederim.
And thank you all.
Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Haberal'la rektör yardımcılarının da katıldığı kapanış seremonisinde Profesör Doktor Mehmet Haberal kürsüdeydi. Önemli mesajlar verdi.
Once again, thank you all.
Bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum.
Actually, it's
Bildiğiniz üzere tüm dünya sıkıntılı bir dönemden geçmekte. Bazen küçücük bir virüs birçok değişikliğe sebep olabiliyor.
can say it's
Bu durumdan tüm insanlık etkilendi ve maalesef birçok insan yaşamını yitirdi.
really problem time, passing,
Bu durum doktor olmamız nedeniyle bizim için çok zordu.
our time is not really easy, and
Çünkü bizim gayemiz hastaların hayatını kurtarmaktır. Ne yazık ki henüz etkili bir tedavi yöntemine sahip değiliz. Aşina olduğumuz bazı aşı türlerini kullanmamıza rağmen bu aşıların ne kadar etkili olduklarını tam olarak bilemiyoruz.
a lot of
Örneğin bazıları için %90, yine diğer bazıları için de %70 etkili oldukları söylenmekte.
people died, unfortunately, and it is really difficult for us because as a
Ne yazık ki bazı ülkelerde hala tedavi için bu olanakların bile mevcut olmaması ciddi bir sorun teşkil ediyor.
our duty, our goal, save patient
Öte yandan bizler çalışmaya devam etmek zorundayız. Geçmiş yıllarda bu tarz toplantılar organize ettiğimde bunların öncelikli olarak bilimsel, ikincil olarak kültürel, üçüncü olarak sosyal ve dördüncü olarak da turistik toplantılar olduğunu söylerdim.
human being facing this type really Effective treatment system yet.
Özellikle farklı ülkelerden gelen katılımcılar, üniversitemiz bünyesinde çalışan meslektaşlarımız, görevliler ve öğrenciler kaçı biliyor emin değilim ama bu otelin Başkent Üniversitesi'ne ait olduğunu bilmemekteler.
We are using this, some kind of vaccine, but we don't know yet how much, they are really effective.
Ormanın ortasındaki bu muhteşem doğada konuşlanmış olan otelimiz, iç ve dış mekan yüzme havuzları ve henüz yeni kurmuş olduğumuz fizyoterapi ünitesi gibi muhteşem pek çok farklı olanakları bünyesinde barındırmaktadır.
Unfortunately, some of them
Sonra buraya gelip bütün bunları gördüklerinde tüm bu tesisler Başkent Üniversitesi'ne mi ait deyip şaşırmaktalar. Benimle çalışmak zordur. Benimle çalıştığınızda 7/24 çalışmak zorundasınız. Başka yolu yok. Ama bir hafta sonunu burada geçirirseniz çalışmak için daha fazla enerji toplayabilirsiniz. Bir kez daha fark ettim ki bu toplantıyı yapma kararı doğru bir karardı.
and another unfortunate that
Öte yandan insan hayatı için karaciğer çok önem arz eden bir organdır.
many countries we have,
Hem dünyada hem ülkemizde sıkça görülen özellikle karaciğer kanseri konusunun bu toplantıda ele alınmasının çok gerekli olduğunu düşündüm.
time here, again, manage But same thing,
Neyse ki kronik karaciğer rahatsızlıkları ve karaciğer tümörleriyle ilgili bugün artık bir şeyler yapabiliyoruz.
patient was liver tumor, chronic liver disease.
Her zaman söylerim.
We're seeing that, unfortunately, we don't have anything.
Hem tıp fakültesi öğrenciliğim hem de genel cerrahi asistanlığım sırasında hastalarımı kurtarmak için her şeyi yapacağıma söz verdim.
Very related, definitely always, and liver and kidney transplantation performed in the past, organize this kind of organization, this kind of meeting.
Hem bölgemizde hem Avrupa'da hatta Asya'da hem çocuk hem de yetişkin canlı donör naklini dünyada ilk biz gerçekleştirdik. Ve yine şanslıyız ki hem karaciğer hem de böbrek naklini dünyada ilk kez kendi ülkemizde gerçekleştirdik.
End of it,
Ve biz bugün karaciğer tümörü olan hastalarımızı türü ve büyüklüğü ne olursa olsun tedavi edebilmekteyiz.
they tried to explain their vision
Gerçekten mükemmel radyoterapi ve onkoloji merkezimiz var.
those meeting. I was saying that this meeting, this kind of meeting.
Bu toplantıda karaciğer tümörleri hakkında yapılan yeni çalışmalar ve yeni tedavi yöntemleri hakkında haberdar olduk.
Second, cultural meeting.
Tüm meslektaşlarımız bize karaciğer tümör tedavileriyle ilgili vizyonlarını anlattılar.
At the time, actually, I was working in level,
Sonsuz şükranlarımı sunarım. Ankara'daki katılımcılar, doktorlarımız ve diğer tüm meslektaşlarımız bugün burada bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederim.
new But anyhow, this many of my dear, we are
Umarım bu pandemi yakında sona erecek ve ne zaman ya da nerede olursa biz yüz yüze görüşebileceğiz.
soon meet in person.
Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Haberal, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Abdülkadir Varoğlu, Profesör Doktor Nermin Yeniköse ile Profesör Doktor Füsun Eyidoğan'a teşekkür etti. Bilim insanları da tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 pandemi döneminde bu önemli toplantıyı organize eden Profesör Doktor Haberal'a teşekkür etti.